Ekokardiyografide intrakardiyak bir kitle ile karşılaşıldığında dört boşluk içinde trombüs aslında ilk başta gelen ihtimallerden bir tanesi. Tabii ki infektif endokardit, tümöral bir oluşum ya da normal bir kardiyak yapı ya da bir artefakt da olabilir ama dört kalp boşluğunda düşünürsek trombüs gerçekten görülme sıklığı açısından ilk sırada gelen yapı. Perikard boşluğu dışında dört kalp boşluğunda da kitle açısından düşündüğümüzde trombüs başta gelir. Burada da Virchow triadı geçerli. Kanın stazı, endotel hasarı ve koagülasyonun arttığı durumlar trombüsün oluşumu için yatkınlık yaratan durumlar. Dilate kardiyomiyopatilerde ya da geniş bir anterior miyokardiyal infarktüste sol ventrikülde trombüs ile karşılaşırız. Tabii ki infarktüslerde artık eskisi kadar çok görmüyoruz. Çünkü erken reperfüzyon ve yoğun antikoagülan tedavi trombüs görme sıklığımızı ventrikül için bir ölçüde azalttı. Sol ventrikülde trombüsler sıklıkla gördüğümüz apex'te genellikle duvara tutunmuş ama komşuluğundaki endotelden ayrılabilen hiperekojen yapılar şeklinde ama bu hastada görüldüğü gibi böyle lümene protrüde tümüyle sferik yapıda da olabilir trombüsler. Sol atriumda böyle görmeye alışkınız trombüsleri ama sol ventrikül apeksinde de yine böyle sferik trombüsleri görmek mümkün. Sol ventrikülün apikalinin kısa eksen kesitinde yine sol ventrikül lümenine protrüde olmuş sferik trombüs ile uyumlu olabilecek yapıları görüyoruz. Yine bir başka hastanın iki ayrı plandan, dört boşluk ve iki boşluk planlardan gördüğümüz sol ventrikül apeksine yerleşmiş, tümüyle apikal bölge akinetik ve sol ventrikül kavitesine protrüde olmuş bir trombüsü görüyoruz burada. Trombüsler aslında tabii ki bu sol ventrikül apeksinde ya da kardiyak trombüsler duvara tutunduğunda mural trombüs adını alıyor. Bunlardan mural trombüs diye söz ediyoruz ve komşuluğundaki miyokard bölgesinin kontraktilitesi sıklıkla ileri derecede bozulmuş oluyor. Akinetik olabilir, diskinetik olabilir, ileri derecede hipokinetik olabilir. Eskiyen trombüslerde, yani yaşlı trombüslerde endotel hücreleri, düz kas hücreleri ve fibroblastların artışıyla trombüs organize hale gelebilir ve aslında en sonunda da mezenkimal elemanların yeniden şekillenmesiyle orijinal trombüs neredeyse böyle fibröz bir yumru haline alabilir ve fibroz trombüslerde zamanla hiyalinizasyon ve kalsifikasyon da gelişebilir. Bu iki ayrı hastanın sol ventrikül apeksinde gelişmiş trombüsüne örnek. Burada katmanlar halinde sol ventrikül apeksinin trombüs ile oblitere olduğunu görüyoruz. Bu durumdaki hastalarda aslında sol ventrikülün apikal hipertrofisiyle ya da yine böyle apeksi oblitere eden Löffler hastalığında olduğu gibi o durumlarla da karışabilir. Ya da bu hastada olduğu gibi içerisinde böyle ekolüsen alanların olduğu, yani henüz solidifiye olmamış alanların olduğu apikal trombüslerde olabilir. Böyle içinde ekolüsen alanların olduğu trombüsler aslında aktif, hızlı büyümeyi, daha da genç trombüsleri gösteriyor. Bunlar antikoagülan tedaviyle daha kolay gerileyebiliyorlar, regrese oluyorlar, eriyebiliyorlar. Çok taze trombüsler aslında kavitenin merkezine doğru böyle protrüde olma, çıkıntı yapma eğiliminde ve hareketli olabiliyorlar. Daha eski trombüsler ise örneğin bu hastada olduğu gibi daha pürüzsüz bir kaviter yüzeyleri oluyor. Şöyle burada olduğu gibi ve bunların aslında rezorpsiyonları ve emboli oluşturma rezorpsiyonları daha geç olabiliyor ve emboli oluşturma olasılıkları da daha düşük oluyor bu şekildeki trombüslerin. Yine bir başka örnek, sol ventrikül apeksine, sol ventrikül kavitesine iyice protrüde olmuş, sferik bir parça hareketi olan yine aynı hastanın kısa eksen kesitini görüyoruz. Hareketli trombüs, nispeten taze bir trombüs görünümünde. Yine burada da sol ventrikülde spontan ekokontrast ile birlikte apekse yerleşmiş, içerisinde de aslında ekolüsen alanı olan, diğer bölümleri ise hiperekojen görünümde bir trombüs, komşuluğundaki endokarttan net olarak ayırt edilebiliyor.
Burada da yine hem sol ventrikül apeksinde hem de sağ ventrikül apeksinde trombüsün göründüğü bir hasta. Bu hasta sağ ventrikül apeksindeki trombüs biraz daha hareketli, iyice kaviteye doğru protrüde olmuş. Sol ventrikül apeksindeki trombüs ise daha böyle katmanlı ve hareketsiz görünümde, kaviteye bakan bölümü de nispeten daha düzgün görünüyor. Sol atrium ve sağ atriumda gelişen trombüslerde sıklıkla birlikte mitral ya da triküspit darlığı olabilir. Sol atrium ya da sağ atrium basıncının arttığı, shear stress'in arttığı durumlarda, hele atrial fibrilasyonda eşlik ediyor ise bu şekilde sol atriumda ve sağ atriumda trombüsler görebiliriz. Örneğin bu hasta çok kapak hastası, triküspit kapağı da etkilenmiş romatizmadan ve triküspit kapağı da dar ve sağ atriumda trombüs gelişmiş. Yine bu da bir başka mitral darlığı olan hasta, sol atriumunda trombüsü var. Bu da yine sol atriumdaki trombüsü yine sferik yapıda ve nispeten daha hareketli olan bir mitral darlığı hastasındaki trombüse örnek. Burada ise transözofagiyal ekokardiyografi örnekleri var. Tabii ki özellikle sol ventrikül apeksindeki trombüsleri sol ventrikülün apeksini iyi gösteremiyor isek tespit etmemiz zor olabilir. Yani sensitivite bu açıdan biraz daha düşük. Özellikle sol boşlukları dolduran kontrast madde ile yer kaplayan lezyonlar ile yer kaplayan lezyon görünümü ile trombüs tanısını daha fazla koymak mümkün olabilir. Tabii transözofagiyal ekokardiyografi ile de sol atrium apendiksindeki ve sol atriumdaki trombüsleri daha yüksek oranda tespit edebiliriz. Burada sol atriumun büyük bölümünü kaplamış bir trombüsü olan hasta görüyoruz. Yine aynı hastanın sol atriumu tümüyle neredeyse trombüs ile oblitere olmuş. Burada ise sol atriumun apendiksinde sferik bir trombüs görüyoruz. Mitral kapak hastası bu hastada. Yine sol atriumda trombüs ile uyumlu görüntü olan bir başka hasta. Atrial fibrilasyon sol atriumda trombüs gelişimi için gerçekten önemli bir risk faktörü.
Burada da yine sol atrium apendiksinde yoğun spontan ekokontrast ile birlikte aslında şurada yeni taze oluşmaya başlamış bir trombüs görünümünü görüyoruz. Yine bir başka hastada apendiksten itibaren sol atriuma doğru ilerlemiş, nispeten hareketsiz, yüzeyi düz, düzgün trombüs ile uyumlu bir görünüm var. Yine bir başka atrial fibrilasyonu olan bir hasta sol atrium apendiksinden sol atriuma doğru spontan ekokontrast da var sol atriumun içerisinde. Hareketli trombüs ile uyumlu bir görünüm izliyoruz. Aynı hastanın 3 boyutlu görüntüsünde burada sol atrium tarafından baktığımızda apendiksten sol atrium kavitesine ilerleyen trombüs ile uyumlu yapıyı görmek mümkün. Burada da sağ atriumda aşırı ölçüde hareketli bir trombüs görüyoruz. Yine bu hareketli yapı triküspit kapağın neredeyse lümenine kadar hareketli. Aynı zamanda sağ boşlukları dilate. Burada da McConnell bulgusunu görüyoruz. Pulmoner embolide gelişmiş bir hasta. Yine sağ atriumda trombüs saptadığımızda nereden geldiğini belirlemek açısından hem inferior vena cava hem de superior vena cava'yı değerlendirmek uygun olur. Burada inferior vena cava'da herhangi bir şey görünmüyor. Tabii ki örneğin alt ekstremitenin derin venöz trombofilebitinde oradan kopan bir trombüs sağ atriuma gelmiş ve pulmoner emboliye yol açmış olabilir. Burada yakalamak da mümkün ya da bu hastada olduğu gibi yalnızca sağ atrium içerisinde de görebiliriz. Yine kalıcı kateteri olan bir hasta vena cava superior'dan sağ atrium boşluğuna ilerlemiş trombüs ile uyumlu yapıyı görüyoruz. Yine aynı hastanın bir başka plandan görüntüsü, vena cava superior'dan kalıcı kateterden gelen trombüs ile uyumlu yapıyı görüyoruz. Yine renal sel SA'sı olan bir hasta. Bu hastanın da sağ atriumunda son derece hareketli trombüsü görmek mümkün. Subkostal görüntülerde vena cava inferior'un içinin tümüyle metastatik trombotik yapıyla dolu olduğunu görüyoruz. Buradan da sağ atriuma ilerleyen böyle fibriler trombüs ile uyumlu yapıları görmek mümkün. Yine patent foramen ovale'den geçerken yakalanmış bir trombüs. Hem sağ atrium bölümü var hem sol atrium bölümü var. Aşırı hareketli ve sağ atriumdaki bölüm pulmoner emboliye sebep olmuş. Sağ ventrikül duvarı hipokinetik iken apeksinin McConnell belirtisini gösterdiğini görüyoruz. Yine PFO'dan geçerken yakalanmış bir trombüse örnek bu hasta.
Atrial septal defekti cihaz ile kapatılırken, bu hemen öncesindeki görüntü, cihazla kapatılırken böyle ipliksi, aşırı hareketli trombotik bir materyal oluşmuş, daha önce yokken bu şekilde ipliksi trombüsler oluşabilir cihazlar yerleştirilirken kalbe. Bu da yine pulmoner embolisi olan bir hastanın pulmoner arterinde hem sağ hem de sol pulmoner artere bifurkasyona oturmuş trombüs ile uyumlu yapıyı görüyoruz. Yine renkli Doppler koyduğumuzda sağ pulmoner arterde akımın küçük bir bölümden geçtiği ve trombüsün sağ pulmoner arterin bir bölümünü kapladığını görüyoruz. Yine suprasternal görüntülerde sağ pulmoner arterdeki trombüsü burada görmek mümkün. Renkli Doppler incelemede de trombüsün dışında kalan pulmoner arter bölümünde akım görülebiliyor. Yine mekanik prostetik kapağı olan hastalarda vejetasyon gelişebileceği gibi özellikle antikoagülasyonu yetersiz ise bu hastada olduğu gibi kapak üzerinde trombüs yerleşebilir. Biliflet mekanik prostetik kapağı olan bir hastanın daha çok atrial yüzden daha iyi görülebilen trombüs ile uyumlu görünümü var. INR'si son derece düşük olan bir hastaydı bu hasta. Bir başka hasta akciğer sehası olan ve sol üst pulmoner venden sol atriuma doğru metastatik trombüsü olan bir hastanın görüntüsü. Sol üst pulmoner ven tümüyle oblitere ve oradan sol atriuma ilerlemiş bu metastatik trombüs. Bir başka hasta ise sol ventrikülde assist device'ı olan bir hasta bu hastada. Aort kapağı tümüyle hareketsiz, triküspit bir kapağı var ama tümüyle hareketsiz ve üzerinde böyle heterojen görünümde ekolüsen alanları da olan trombüs ile uyumlu bir görünümü var bu hastanın da.